Araba üstüme üstüme aman tanrım dedim ya, Bokunu çıkartıyorsunuz ikide bir diye diye zaten Fenomen olmuşsun adam olmamışsın Haydaaaa Sabah sabah <laughs> ne günaydın ama Biz sende ayrı dünyaların insanlarıyız aşkım ya Ne alakası var aşkım Seni çok seviyorum <laughs> Aha şeylerden nefret ediyorum Şirinler seni götünden mi sikti acaba? Halil arabanın üstünü açar mısın? Tabi abi Hııığğğğ Halil Radyo Hıııığğğğğ Hı B1 ne tarafta? E burası E bahşiş Teşekkürler canım Filmin sonunda adam ölüyor Aflet çay var <laughs> abi Cüneyt abi kravatı nereden aldın? <laughs> Bazen çok feci esirler Hoş geldin yavrum. Amına gün <laughs> STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır. Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında da yatan. <laughs> Kardeş ister misin? Evet. Siktir git odama Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? şey yapmıyorum ya. <laughs> Ağlama be. Bacını, alacağım bacını, <laughs> Nasıl? Sen misin lan bana şizofren diyen doktor? Geri al lan o tanıyı. Senin ağzını burnunu kırarım. Şizofren değilim ben. Şizofren değilim. <laughs> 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 Sigara iç okuldan kaç ama bu son yaptığınız Hocam vallahi Olan pisi var kim seçti? Biz yapmadık hocam Ben mi seçtim? Bilmiyorum hocam Ya ver geçeyim ben ya Ver geçeyim ver. ne yaptın? Aldattım. Kimle? E ee, Coşkun'la. Coşkun? Hocam merhaba. Yine puan istemeye mi geldin? Selam da mı vermeyelim hocam? Çaldıran savaşın yeter ya! Sevgiliniz ayrılın! Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrılın! Şey ne <laughs> bir delikanlıyım. Böyle bir yakışıklıyı nasıl bıraktın <laughs> ulan? Ben de bir bak istedim pardon telefonumu kaybettim. Beni bir arar mısınız? Tabii alayım mı? 0 5 Kaydederim canım. Hocam <laughs> ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form. Hey hatırladım tamam. Aman ben ne o, oluyor be? be. Ya, bu, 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 bu. Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ben <laughs> e benim o mu? Ali abi seni dayın sordu. Hangi dayım? İstanbul dayım. <laughs> Çocuk seni paralar. <laughs> Yok ben daha önce çıkmadım hiç kimseyle. Öpüyor muyum şu an? Öp, öpmem mi lazım? Anlamadım. <laughs> öpmem miyim? Tamam. Yani ne yapacağız? <gülüyor> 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 ne oldu amına... aşkı büyük olur. Ya da Allah'ın yerli Karıştırırım mi? efendim. Hayır, Sevgilin değil miyim? Mi? Karıştırırım. Cevap sen, sence kim oldu? Söyle. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Düşeş! Ne yaptık yani? Ne? Düşeş! Hile var. Düşeş. Onunla olmaz. Bu da olmazsa emesini ama. Uf kahretsin şarjım bitti ya. Yan masadan ikram efendim. <laughs> Kolay gelsin. Bunu mu demek istedin? <laughs> şaka lan şaka hadi devam et. Zeynep değil Zeynep. Burada nereye gidelim? Sinema. Aşkım ne yiyeceksin? Pizza. Bize gidiyoruz değil mi? Hayır annen kızar. Ya bir siktir git! Bu da karne diyen. Al bakayım anahtarı. Baba evin anahtarı bu ya. Tabii evin anahtarı. Pezevenk çalıştı mı sene boyu? Siktir git. Sıradaki Zina o kılık ne bakayım gel buraya Asena sen hiç zeytinin arkasında saklanmış fil gördün mü? Yoo yeah. Demek ki iyi saklanmış Ay şekerim düştü Lan Alın Lan Google'a Google, a Google a yazıyorsun Pıh Siktir giden Yandex kullan Bir daha sakın Google kullanmıyorum canım sakın Birden gitti Sinan Bey Bakalım gelecek mi? Allah'ım yavaş yavaş edemez. Genç erkek falan var mı burada? Yeni hizmetçimiz mini. Merhaba. Merhaba. Google'dan geliyorum. Şu yaptığın o kadar iyi bir şey ki. Google'a giriyorsun, yan dek Piç. Şikayetiniz nedir? Bir zürafa hep beni takip ediyor. Aaa! O ne be? Siz de mi görüyorsunuz yoksa? Yok <laughs> mu görmüyorum ben deli miyim gel bakalım. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Kesin yine kaybedelim. Öyle bir şans var bende. Kaybolurum. <laughs> <laughs> Hakim Bey cinayet işledi mi bu adam? Evet. Ama söz verdi. Bir daha yapmayacak. Söz ver Hakim amcana. Söz ver. Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Arkadaşlar üzmüyor abla. Hocam merhaba sınav kağıdıma tekrar bakabilir misiniz? Ben hiç böyle bir not beklemiyordum. Oğlum sen geçmişsin. Aynen çok saçma kitap açmadım ki. Siz kimin için gelmiştiniz? Savary hocası Mahmut Bey. Aykut! Kaçıyorsun bana! Hadi, hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi. Aşkım. Ambulans aşkım. Şifre mi? <laughs> Şifre mi? Şifre. Gerek yok hastaneye kadar yürüyorum ben. Vakti zamanında sevgili olan iki çift sevgilisi olmayanları nasıl uyuz acaba diye düşünüp sevgililer günü diye bir şey icat etmişler. Günaydın. Günaydın abla. Ya ben bu televizyonu açamadım. Bu hangisi açıyor? Bir de idrar tahlil yapalım. Tabii ki can. Amca işeceğim buna Ha onu geçtim ben. Koyayım mı herkese? Kanka sen iki geliyor. Ne yapacağım lan? Doğal davran. <laughs> Garson bey bakar mısınız? Yemeğimden kıl çıktı ya. Kimin saçı o? Neyse siktir et, bakma. Sınav notları açıklanmış duydun mu? Kaç almışım? 27 almış. Abi ya sen kaç almışın? 58. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz <laughs> marita yapmış. <laughs> Verin mi lan evin anahtarını <laughs> hadi abi. Sen kilo mu aldın lan? E, davar <laughs> gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse? Ağzı nasıl çarptın oğlum? Aşkım özel günde başlayacağım ha. Çok gerginsin. Merhaba. Gülsene kızım. <gülüyor> <gülüyor> Bismillah. <gülüyor> Kim bu nasıl sevgili? Kopya mı istiyorsun sen? Doktor babamın durumu nasıl? Ah babandan keşkül yaptık yersin. Pudin ben ya. Tıp doktoru olamadım. Ne yapayım? Hocam Galatasaray'la Fenerbahçe arasındaki fark bire düştü. Ne diyorsunuz? Aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Hocam 48 almışım. 2 puan daha verirseniz geçiyorum. Tamam veriyorum. Geçtin. Bir dakika bu kadar kolay olamaz. Yok istemiyorum. Yok hayır. Tamam, tamam. Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun? kendi paran mı içersin? Vali <laughs> şifresi ne? Just. C ile değil yalnız J ile. just o zaman amına koyayım. <laughs> Sen Kral Şuk'taki hikayesini biliyor musun? Ay boş ver ben de bilmiyorum. <laughs> Neredesin aşkım? Ebeğin hamındayım. Neredesin aşkım? Konya yolundayım, Konya yolundayım. Anne gözüm yanıyor. Ya. Evet arkadaşlar an itibariyle tam 1000 screenshot aldık ve başlıyoruz. Kavgayla hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettin. Bir de dayak verin. Elimde videolarım var. Ne videosu? Bunlar. Dinlem <laughs> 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 ben mi Hangisi Türkçü bunu konuşmuyor ki? Hey dostum telefonu kapalı. Hemen polisi arayalım. Oğlum bunun telefonu kapalı. Dur lan bir de ben arayayım. Senin amına. Kanka bak yeni sevgilim. Açta sokakta oturmuyor mu lan? Sen nereden biliyorsun? <laughs> Yaşar abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Bana mı yürüyor oğlum? <laughs> <laughs> Cihan gözlüğüm sende mi? Hayır. De Beyler de. Selin arıyor. <laughs> Beyler kim <kendini> arıyor? <laughs> <laughs> Kızlar Tolga. amına kodum. Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadım yavrum yaranamadım. <laughs> Orospular. Hepsin, hepiniz orospusunuz. <laughs> Babam merhaba. Babam merhaba. Ne olur bir de seksi görelim. Böyle yakışıklı bırakılır mı lan? Kaybettin çocuğa son bir kez bak istedik. Tamam, <laughs> <laughs> çok güzel. Hızlı bir şekilde size teşekkür etmek istedim. İyi ki varsınız, sessiz olmazdı. Teşekkür ederim ya. Niye? Yeah. Aşkım çok eğleneceğiz bak. Eğlendim <laughs> <laughs> Eğlendin mi? Horus bu çocuğu Berk hala paramı vermedi Aman Allah'ım Berk güzel kardeşim tam senden bahsediyordum Seneye görüşürüz Ya nereden buluyorsun bunları Hı, Çok komik Amına kodu. Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam Çok derin seviyorum Hay maşallah, maşallah. elhamdülillah <laughs> Bu ne abi böyle ya Yılanın başını küçük abi öküz gibi yalan olmuş <laughs> Ha giderim Yeter be sus artık Arımı yer sen Merhaba reçete ilacı alacaktım hmm. Minoset Bu yazıları nasıl okuyorsunuz ya? Aklım almıyor Sıçıyoruz <Sessizlik> ama Ayıp olmuyor <Sessizlik> inşallah Gittim tabi o Sen sevin o, o. Kanka kancı ne tamam. be? Ne, yapıyorsunuz? ne yapıyorsunuz lan? lan? Kaçma. Bu Halil için. Geri zekalı Halil benim. Ya ben yine karıştırdım. gördün peşimden gidiyorsun. Kendine biraz çeki düzen ver ya. Değil iki değil. Ya, cem artık ya. Haksız mıyım oğlum? Haksızım abi. Hiç. Ay kandela, kandela, kandela. hep emanet. Topun kızı siktirtmem bunu Lanet olası herif bana borcunu ödemezse onu federal hapishaneye geri postalayacağım. Ha. Selamun aleyküm Jack. True, I'm not good at one Cinayet saatinde neredeydiniz Bay Smith? Ofisimdeydim. Peki bu gocuk size mi ait? Koçuk ne amına koyayım ya? Demek üç. Geçene. Lan. Salak. Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Şöyle. Hayda hayda. Demir. Yok gidip banka soyalım. <laughs> Kategori Future Tense'i doldurunuz. Future Tense. Future. Burası kısa Tense. <laughs> Kolaymış lan belli zaten. Siri benim şov karıyı bir ara. Hangisini arayayım lan çakal? Yardım lazım mı? Abi zaten Amerika'daki durum çok farklı. Yani orada talk show'larda belli bir metin... Abi sen esmez. bedelliği yatırmış mıydın ya? Bu çocuğu seni ya. Merve'lerde kopuyoruz hiçbir şey umurumda değil. Kediye bak deli oldu ki Kamil. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca kedi oldu oğlum. Hocam ben kedi olduğunuzu bilmiyordum. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Alın bunu kutsak var. Ne Alın. bir söyledi. gel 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 senin senin başın bence sevgisizliğinden ağrıyor. Beni kimse sevmiyor evet gerçekten. gerçekten sen güzel. Yalnız renkler çok güzel. Oo <laughs> <laughs> çok eğlendi. <İyiyim. gülüyor> ya görmez kimse. Çağımızda evet. evlilik Aykut ne var ağzında? Hocam <laughs> <laughs> Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. <laughs> Sana küçük hanım diyorlar. Aslında sen küçük hanım değilsin. Küçük çocuksun. Çocuk gibi yürüyorsun. Ve ben bunu ayıplamıyorum. <laughs> Stratejik olarak kolektif <laughs> futbol. yani belaş vuruş diyor. Anasını bu Hey dur biraz. Benim hayatımı kurtardın. Herkesin hayatına kimse karışamaz. Kedisine bile aşız, köpeğine bile aşız, benim koyunum bile. Avrupa'nın koynundan daha farklı bakıyor. Ama Berke hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. <laughs> Bunlara ne sen Tarane benim boyumda? Sana <laughs> ne? Sana ne benim boyumda? Bilader kız bana uçlarda yaşıyorum dedi. Eee? Beylikdüzü'nde yaşıyormuş amına koyayım. Eğer dilim diyorsan, eğer sen de mutluysan arkadaşlar... Pardon yemek kutu nerede? Gidiyorsun abi gidiyorsun orada gidiyorsun gidiyorsun orada gidiyorsun orada, gidiyorsun abi. Onlar da ve Zeus'un kanı üzerimdedir. Canınızı alacağım. Bizde de. Arkadaşlar at sokakta geliyor. Şimdi ne Oh Beni Seni de mi yaktı? Beni de yandırdı. Mütü de yandırmış. Ah be. Kanka şu senin hoş değil mi lan? <laughs> Sus lan bu kız mı? Değil mi lan değil mi? Alo. Efendim? Buluşuyoruz değil mi? Yok bugün yağmur var ya. Yağmur kim piç? Anan. Aman <laughs> Vay yakışıklı ne haber ya? Aslan ne haber? Kınalı yapıncak ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun küçük kız bu? E bu çişkin oldu. Senin ismin ne? Ölü insanlar görüyorum. <laughs> Peki ne diyorlar? Baba kalk gidelim. <laughs> Ya bu şükür dayı. Güzeliyor hocam. Güzel. O bana zaten yanlış yaptı o şekilde konuşarak. Çünkü zaten önemli ben onu şey zaten biliyorum ben onu tanıyorum. Ben onu görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır. Buyurun. Kredi kartımı. Bir dakika bir dakika. Kredi kartım. çok acıktım ya. Param da yok. Şunu deneyebilir miyim? Şunu deneyebilir miyim? Peki bakkallar dünyayı ele geçirmiş ve bakkalların her ısırdığı bakkal oluyor. <laughs> Al işte yine mesaj eski sevgilim. Bir e, Domino's'tan gelmiş. Ya Domino's'da çalışıyor. Aklı sıra beni zannetecek. Bir bizanla bir bizana de daha iyi. Blok alamadın! <laughs> Blok alamadın! <bak>! Blok alamadın! <laughs> Aa snap geldi. Ben ne dedim de bu böyle dedi ya. Allah Allah. Bir insan ne dediğini nasıl unutur ya? 20. yüzyılın yeter be! Sus artık! Üçüncü soru hazır. arkadaşlar. biraz sessiz olduk hani dinlemek isteyen olabilir. Samur taş, Niye kardeşlik varken? Şap boru, şap Kalktım kalktım. Kanka sana da alıyorum. İstemiyorum Bülent. Bülent mi? Adımla seslendi. Nasıl ağrıma gitti? Neyin var oğlum? Abi kilo veremiyorum. Su içsem yarıyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Ya hep benden bahsettik. Biraz da sen anlat. Yeni arabamı nasıl buldun? Kalk şur Ya bu güzel. <laughs> oğlum kızdan ayrıldım çok sinirli. Oğlum sen kapattın. <laughs> Öleceğiz. Ne ben kapattım? Ha. Ne? Hakan Bey beni baştan yaratın. He? Çok güzel oldu. Bu mu yani? Çabuk lan. Abi iyi geceler. Bir şey söyleyeceğim. Ben uyur gezerim, dans ediyorum. Haberin olsun. Hadi. <laughs> Sen Harmony ile beraber baş başa takılmışsın abi sırlar odasında. Abi hani 15 dakika yordaydık? Biraz trafik var. Abi bu yani. trafik değil. Bu kavimler göçü. Onu anladım. 4 saat trafik olmaz çünkü yani. Tamam ilk çıkan evi oluyor. Atmacık çık çık çık. Sen bu oyundan çık. Çık çıka çık. Ne salak ee. Selam dostum. Hey dostum naber, he? ne haber ha? Nerede dur? Temiz çamaşır getirdin mi? Aa kilodun burada. Ahmet benim blujinlerim nerede? Kızım niye bütün blujinlerimi yıkıyorsun? Ne giyeceğim ben? Tayt mı giyeyim? Blujin benim olayım blujin aleyküm Jack. Instagram'dan takip etmiyor musun? Lanet olası telefonu al ve beni takibe başla dostum. Halil ceza sahası içindeki arkadaşını arıyor. Efendim abi. Kardeşim müsait misin? Müsaitim yolla. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaç yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut? <laughs> Bir karamel makyatı alabilir miyim? Ay, Sen, Abi, ayırıyorum. Ayırıyorum. Ay, Şu da sevgilinin arabası. Ama benim arabam. Hey. Hey. Balkanlardan gelen soğuk havada kurban oldum. Yardır ya. Balkanlardan geliyor. Kurban. Hanımefendi manyak mısınız? Niye sinyal vermiyorsunuz ya? Ne demek ya benim nereye gideceğim kimse ilgilendirmez. Nasıl NASA'nın açıklanamayan dosyaları devam ediyor. Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı Ay, Ne bakıyoruz oğlum? Aykut! Hocam, Allah ım. Allah ım. Ya ama ne yapıyor? Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Önce hangisini söyleyeyim? Kötüyü söyle. Ev girmiş. E, i̇yi haber. Benim eşyalarıma dokunmamış. Sen bana benzemiyorsun. Biz aynı kişiyiz. Tamam şapkayı ver. Böyle döneyim. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I dozen't. Soruyorum artık bir karar vermemiz gerekiyor. Lanet olsun Jack burada masum hayatlardan bahsediyoruz. Hayır ayran mı şey değil, kola mı? Kola söyle. İki tane kola var. Evet çocuklar çiçek oluyoruz. Beyler sessiz bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım bağırılma bundan mı anlıyorsunuz siz? Gözlerim çok ağrıyor ya. E sende miyof var? Nereden anladın? Gözlerinden. <gülüyor> <gülüyor> Gel burayı terk et kardeşim. İnternet fenomenleri Ayşegül'ün böyle taklit etti. Sana ne benim boyumda? Daha ne? Sana ne? benim boyumda? Sana ne? Sana ne? Lütfen lütfen Ayşe git. Ben... Tekrar et kardeş. Kardeş. Ya öyle değil bak şimdi. Mahalle. Aa anlamıyor musun? Ayıktım ondan sıkıntı yok. Kro. Bakın beyler kahveye 10 lira dediniz bir şey demedim. Bu ne abi? Su lan. 1,5 lira lan. 1,5 lira su mu olur amına koyayım bu? Sana kırmızı çok yakışıyor. Ben adamı yalasını satarım ama ya, yer yeri. Kanka sizin oyunu indirdim. Harbi mi? Vine çekin. Beni niye seçmedin? Allah, ben Aa, bırak Allah. lan. Allah. Pardon, bu rafların büyüğü var mı? Efendiciğim bu raflar boy boy. Ama pisleşiyorsunuz. Yok hakikaten boy boy, büyüğü var, küçüğü var. Evet, başla. Anam <laughs> <laughs> hocam, <gülüyor> hocam, <gülüyor> hocam <gülüyor> uçmak havalanmak eee kelebek Neden irkildin diye sordu çocuk. Anıl şöyle dedi. Şeytan dürttü. Güldüler. <laughs> Aferin lan. Adamsın sen. Haçi oyun mu oynar? Halimi Oğlum Siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sen Aşkım sana birinci yılımızda ne alayım? Bir şey almaya gerek yok sevgilim. Şifrelerini ver yeter. Abi bir site buldum iPhone 200 lira. Sen, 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 sen. Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz. Bana kraker soruyor. Bana kraker mi? Nedir? 8 3 10. Kardeş sen bana niye kopya vermiyorsun? Oğlum kağıdı açtım yönüne. Oğlum o yazıyı okumak için arkeolog gerek arkeolog böyle yazın. ya geldi bir imza alayım. Atma, al şunu abi. Ha, kapıyı kapasın, şunu. Kardeşim sana da yardım edersin değil mi be? Göstermeye çalışırım. Şşşt, ben göstereceğim oğlum. Yeme aramak umudu Merhabalar, biz Illuminati'den geliyoruz. Hoş geldiniz. Bünyemizde her yanında kanyen gibi insanlar var, sizi de bekleriz. Tamam. Ey ruh, geldiysen işaret ver. Aşkım, sana da alıyorum. İstemiyorum Bülent. Bülent mi? Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti. Oğlum ne demek bu aksesuarla şarj desteklenmiyor? Elektrik süpürgesi mi soktuk? Senin kablon işte. Selamun aleyküm Vay ya, selam kardeşim bitirdin mi askerliği? Bitti abi çok özledim seni ya. Ne yapıyorsun oğlum 12 anasını benden mi çıkaracaksın ben amana? Kötülerin düşmanı Tarkan. <laughs> oğlum o Tarkan değil. Aldım bu. Aşkım bak bakayım kalbim orada mı kalmış? <laughs> romantik kızım. yani romantik ve kazanamamışsın. Baba kargo geldi. Ben kullanmak mı bu Bibar ıslanmaz Lan çok biliyorum amına bana bu adam. bir baksana. Bu kule var ya bu kule. Beni seçerseniz havuz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüğü yana vermesin. Bize kalkmış Rusya'ya gidiyorum bir Baba sadece bize kalktı. Her şey kalkmıyor. Kalkar, kalkar. <laughs> İnsan bir harekete başladık arkadaşlar. Dişmez miyiz? Şorukum kaçtı. Aa. Ama, nasıl böyle aşıyım? Gidiyor musun? Ben de aşıyım. Evet. Arkadaşlar adam koltukları çekmiş, birleştirmiş, kendine misafir odası yapmış. Hayır sanki adam yıllardır oradaymış da biz üstüne Starbucks yapmışız. Bu nedir ya? Servet-i Fünun dönemi. Ben de, de. seni seviyorum. Bence gülücük olsaydı. Gerçi ne Hocam ne buyum hocam, hocam, hocam. Ne olur hocam, hocam. hocam? Hey bekle. Adını vermeyecek misin? Veremem. Verirsem şerefsizim. Oğlum hangisini keseceğim? Kırmızıyı kes. Bence siyahı kes. Siyah. ablacım, abla Bu karı sitede kim aldı? Söyleme söyleme izliyorum ben o diziyi. Michael ölüyor değil mi? Tamam söyleme söyleme tamam. Ölüyor değil mi Michael? Niye soruyorsun? Öldü değil Hadi. Arkadaş benden da değil mi? Şu işimi halledin, seni torunumu veriyorum kızım. Hadi bak. Hadi ya Ikea sen neden köfte satıyorsun? Köfteci olan benim. Bak Sultan Ahmet köftecisi. O zaman ben de mobilya satayım. Al. Abi selamun Onu nasıl vurdun abi ya? Beni vuracaktım. Ne demek Merve benim kankam ya? Adamı hasta etmeyin. Kimden hoşlanıyorsun? Söylemem. Sınıfı ne? Baş harfi. Ben neden aramıştım? Kardeş telefona bir baktım 59 cevapsız arama. Aşkım acil bir şey mi var? Toplantıdayım dedim. Toplantıdaysan nasıl yazıyorsun diyor. Nasıl dedim? Şarabını müziği unutuyordum. Lan bu sensör niye çalışmıyor lan? Abi ne sensör ne ben söyleyeyim he. Aman <laughs> ha! Mustafa'nın da selamı var sana Sinan. O kim anne ya? Ya yok mu 8 bayram önce gittik Rümeysa teyzenin kuzeninin yeğeninin oğlu. Cüneyt Bey suçu birazcık kendimizde arayalım. 1,5 liraya soda satıyoruz. Al gittim bak Rami'den 1,5 liraya 6 tane al. As. Çok yaşa. Hep beraber. 1, 2, 3. Hep beraber. beraber. Yerli mi yabancı mı? Lan bu ne onları, bu ne? Ne Aileme onları çok sevdiğimi söyle. Hayır Cihan, sen yaşayacaksın ve bunu onlara sen söyleyeceksin, tamam mı? Biz Ankara'lılar çok kibar insanlarız, belgesel izleriz, caz dinleriz, şarap içeriz. Hangi renk? Kırmızı onu seviyorsun